Yengeç. Merhaba arkadaşlar. Yengeçler dünyadaki tüm okyanuslarda bulunurlar. Tatlı sularda yaşayan türleri de vardır. Yengeçlerin 5 çift yani 10 ayağı vardır. Bunlardan ikisi kıskaçlıdır ve onlarla yürüyemezler. Yengeçler yan yan yürürler. Çünkü bacakları sadece bu yöne bükülür. Yengeçler kırmızı, turuncu, sarı, beyaz ve mavi renklerde olurlar. Yengeçler genellikle su yosunları ve balıklarla beslenirler. Yengeçler çamur oyuklarında yaşayabilir. Bu yüzden sahillerin çamur kısımlarında çok görünürler.